Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Top Skin'deyiz. üç yüz dolarlık bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle burada normalin dışında başka şeyler yapacağız arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Kardeşim çünkü birileri bir şey yaptı muhtemelen. Size ne yaptığınızı bilmiyorum ama farm kasaları gitti arkadaşlar. Evet, buradaki mining kasalarını adamlar kaldırdı. Amına koyayım. Yani ara ara duyuyordum Türklerin bir şeyler yaptığını. <laughs> Özellikle benim kodla giren insanların, ama yani bu kaldırılması noktası birazcık garip. Hani fiyatını arttırdık. Dönem dönem bazı kasaların stoğu bitti falan ama kaldırılmaya bir kas, bir sitede bir grup kasayı kaldırmak gerçekten garip bir şey. Nasıl bir topluluğuz amına koyayım bilmiyorum ama yaptık gene bir şeyler size, ne yaptık bilmiyorum. Bayağıdır da girmiyordum. Yorumlara yazıyordunuz Top Skin'e niye girmiyorsun kanka diye. Ya burada açmayı istediğim şeyler onlardı. Onlar gidince bu sitenin benim gözümde çok bir olayı kalmamış oldu aslında. Ama bilmiyorum, belki yine kasalar bulacağız arkadaşlar. Sürekli aynı şeyi yapmak da gerçekten bir yerde insanı sıkabiliyor. Onu da anlayabiliyorum. Ama katlatıyordu ya kanka. Vallahi katlatıyordu. Neyse dur bakalım. Ne olacak göreceğiz. Şimdi videomuza geçmeden önce bu arada takılmak isterseniz sizler de burada artı butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada depozit yapabileceğiniz herhangi bir tane ödeme yöntemini seçip promosyon kodu bölümüne yazacağınız X M dört kodu ile beraber yüzde otuz beşlik ekstranızı hala alabiliyorsunuz. Bundan yana bir değişiklik yok. Bilginiz olsun. Yani yüz dolar attığınız diyelim yüz otuz beş olarak bu bakiyenize geliyor. bin atsanız bin üç yüz elli, on atsanız on üç buçuk oluyor. Yani herhangi bir alt limit üst sınır yok. Bilginiz olsun. O yüzden X M dört kodunu kullanmayı unutmayın efendim. Şimdi bilemiyorum arkadaşlar. Burada ne yapılır? üç yüzde. Şöyle galiba yeni kasalar gelmiş. Onları kaldırmışlar ama onların yeni tutabilir mi bilmiyorum ama silah kasaları diye bir şeyler var. Evet, silahların ismi zaten bunlar vardı ama galiba çeşitliliği artmış. Öyle bir durum var. Random A K diyor, sekiz buçuk dolar diyor kardeşim. Şimdi Random A K'de sekiz buçuk dolar da ne bunun şansı? yüzde yirmi. yüzde yirmi ile herhangi bir tane karlı A K çıkıyor arkadaşlar. Bundan full A K çıkıyor. sekiz buçuk veriyorsun. Pardon. Çok pardon. Pardon değil. sekiz buçuk dolar. Ben niye şans oranı yüzde sekiz buçuk gibi gördüm. Kafa gitti pardon. sekiz buçuk dolar veriyorsun. Tamam mı? doksan sekiz ticket'lar otuz dolar. Ne oğlum ya? Çok az. Burada fitlemen lazım. altmış beşe falan fit diyor mu? Fit demiyor da yani yediye fitlesek yüzde otuz. Bilmiyorum ya. Çok da güzel bir kasa gibi gelmedi gözüme ama yine o aradığımız tarzdaki kasalardan bir tanesi diye bir tane verdim. on tane verdim daha doğrusu. Ama bakalım. Hiç güzel bir şey yok üst line'da. Aşağıda da yok gibi. Bunlar ne abi? Ne aldık şimdi totalde? altmış dolar aldık kaç? Devam etmeye gerek yok. Sömürücü bir kasa gibi geldi kanka bu bana. Random A W P üç dolar diyor arkadaşlar. üç dolar verdiğimizde bu kasadaki şans oranımız yüzde dokuz bile değil. yüzde sekiz nokta üç. yüzde sekiz nokta üç ile herhangi bir tane karlı item alabiliyoruz. Yani bu altı dolar da olabiliyor. yüzde üç nokta iki ile yani doksan beş ticket üstüne bile doğru düzgün bir şey yok. doksan dokuz falan çekersen payliyor. Bunlar nasıl kasalar abi ya? Bilmiyorum, ben bu tarz kasaları çok ama çok absürt buluyorum arkadaşlar. Açılmaya değer mi? Bence değil. Gelir mi? İlla ki. Bir yerde o ticket'ı vuran vardır ama çok mantıklı kasalar değil bunlar ya. Topskin! Geri getir lan kasaları. Ne yaptınız oğlum kasaları? Ne yaptınız lan işte? Ha? Yavşaklar. Standart kasalar diyor. Bak bunlar da yeni galiba. Ben bunları da denediğimi hatırlamıyorum. Weapon Case. altı nokta altı yüz altmış altı gibi şimdi bu nasıl kasa amına? Baba imkansızları deniyoruz ama her kasada böyle olmaz ki. Yani çok zor kasalar arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Bilmiyorum ne kadar mantıklı bunları açmak.
Ama deniyoruz işte. Göreceğiz. Bakacağız. Bakamadık çünkü battık. Evet. Bir kafi oldu. At. Oğlum nasıl fitledi lan beni bu? Bir şekilde fitledi arkadaşlar. Dur bakalım. Dur bakalım. Belki bir bıç mıç vururuz bu fitlemenin ardına. Ee, üstte kalmadı. Lan navaja bile vermiyorsun. Allah belanı versin senin ya. elli bir. Gene yani çok yapıştırmadı lan. Bir tane açtım yanlışlıkla. Bir tane daha vursam ya şöyle. Tek kapatır giderim bu kasayı da yok gelmedi arkadaşlar. Famas Macabre. iki buçuk dolar. Sat baba. Bir onu da aç, bu da son. Bu da son. Güzel bir şey vermezse sonunda da devam etmem. Bir bıç mıç A P bir şey lazım buradan ama ee, yani yani abi bu sitede niye fazla diğer kasalara bulaşmadığımı anlıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Hacı lazım ya, lazım, buraya kasa lazım, doğru düzgün kasa lazım. yüzde yirmi yani şans oranı koymuş gibi oluyor ama yüzde yirmi de olmuyor aslında o, birazcık anladın mı? E, güzel itemleri çok üst ticket'lara sıkıştırıyorlar. Bilmiyorum bilmiyorum yani imkansızları deniyoruz gibi geliyor bir noktada. Top Case kırk beş dolar değerinde bir kasa. Eskiden açmayı çok sevdiğim bir kasaydı. Bir süre sonra bir şey vermemeye başladı bana ama bunun da şansı yüzde on civarında arkadaşlar. iki yüzler için yine doksan dokuz altı yüzleri zorladığım bir kasa. Yani dört kere atsam doksan dokuz, yani yüzde diyorsun ki bu şey demek gibi. Hani kasa açacağım C S'de dörtte bir bıçak alacağım demek gibi bir şey arkadaşlar. Bu kasayı açmak çok zor. Bıçaktan kastım iki yüz dolar bu arada. yüzler için gene şanslar bir tık fena değil de iki yüzler için zor kasa abi. kırk beşe kırk üç. Şu patlatalım bakalım. Yani ya Romero pahalı kasa açmak istedim. Şu an canım çekti. Patlattım bakayım. Oğlum bir şeyler vermen lazım be. Oğlum çok güzel şeyler var. Yani solda da kalsan okeydim yani. Sağda gitme. otuz altı. Gerçekten harika. Mükemmel amına koyayım. Tokyo. Abi içerine bile bakmıyorum. Yani genel olarak aynı tarzda yapmışlar kasaların hepsini. Bilmiyorum, bence top skin'e bir değişiklik lazım. Yani top skin'e buradaki olayı bilmiyorum arkadaşlar. Birazcık değiştirmek lazım ya. Şu on altıyı ve bunu satalım. Tamam mı? Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Buraya diyelim ki yirmi dolar. Yani battık ama size yine bir tane giveaway'lik item çıkartmak istiyorum ben. Şunu bir alalım. Alamadık. Upgrade de gelmiyor. Harika. Bir daha atıyoruz abi. yüzde otuz iki. Harika abi, bu da gelmedi. Oğlum lan ne yapayım ki yani? Ne yapabilirim? Elimden gelen bir şey yok. Amına koyayım. Bunu da verme. Hadi bunu da verme. Görüşelim seninle. Sonraki video ağır dep atıp abi sen kaşındın. Sen kaşındın. Sonraki video sadece upgrade göreceksiniz arkadaşlar. Sonraki video sadece upgrade göreceksiniz. Çok tilt oldum şu an. Kasalar çok kötü. Upgrade vermiyor. dört kere beş kere üst üste nasıl sol gelebiliyor amına koyayım ya. Lan ver artık. Vallahi gideceğim upgrade yapacağım şimdi deposit'ı ha. Wow. Wow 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 wow. Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir batış? Bu nasıl bir video? Lan ver bari giveaway yapacağım amına koyayım. Kasada açmıyorum ya. Allah belanı. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım? Aynen aynen kanka. Şans basıyorlar <laughs> amına koyayım. Arkadaşlar oldu mu oluyor işte. Oldu mu oluyor. Yapacak bir şey yok. Bugünün giveaway'i bu olur. Discord'a gelmeyi unutmayın. Böyle battığım siksok videolarda dahil olmak üzere. Her gün bir tane giveaway yapıyoruz. Gelip katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. yirmi dolar, otuz dolar. Hatta şu an iki tane bıçak çekilişimiz var. Bir değil iki tane bak. iki tane. Biri nerede biliyor musun? Biri sanırım bu. Aynen. Gattor. Bir tane de neyimiz vardı? Bir şeyimiz daha vardı ya. Bir şey daha var. Slaughter olması lazım. Aynen şu. Bir tane de bu arkadaşlar. Gelin katılın.
Discord'daki çekiliş kanallarını kontrol edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Unlucky bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Çok unlucky'ydi. Upgrade, upgrade'i ben burada gene toparlayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü en son zannediyorum yine böyle bir şey olmuştu. A W P Fade falan vurup çıkmıştık arkadaşlar sizden. Glock Fade miydi? İkisinden birisi olması lazım. Kasa bile açmayıp sadece bakiye upgrade yapmıştım. Bir sonrakine yine böyle bir şey yapabiliriz. Çünkü hiç gelmedi. altı kere mi sağ geldi, sol geldi? Öyle bir şey oldu herhalde. Bir tane şurada çok yakın bir sağ geldi ama onu da saymıyorum. Vermedi çünkü sonuç olarak. Yüksek bir deple yüksek bir şey deneyebiliriz. Sonraki videoya bakalım. Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Takılmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne X M dört kodunu yazaraktan dediğim gibi yüz otuz beş ekstranizi alabilirsiniz. Bir sonrakinde de görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.